Tekerlek nedir? Daire, çember biçiminde belirli bir eksen etrafında dönen ve sıklıkla taşımacılık alanında kullanılan bir araçtır. Ağır bir şeyi kendi gücünüzle bir yerden başka bir yere taşıması zordur. Ama bunu tekerlekli bir arabanın üzerine koyduğunuz zaman küçük bir kuvvetle taşıyabilirsiniz. İşte bu ihtiyaçtan dolayı tekerlek icat edilmiştir. Çalışma prensibi basit bir şekilde bir dingille birlikte yaptığı dönme hareketi sayesinde sürtünme kuvvetini emmek olarak tanımlanabilir. Tekerleğin bir yüzey üzerinde dönme hareketini yapabilmesi için mutlaka yer çekimi ya da yüzeye temasını sağlayacak bir başka dış kuvvete maruz kalması gerekir. Yapılan arkeolojik çalışmaları ile en eski tekerleğin milattan önce üç bin ila iki bin beş yüz yıllarına ait olduğu tahmin edilmektedir. Kalıntılar, duvar çizgileri gibi birçok kanıt ise tekerleğin insanın hayatında çok önemli bir yere sahip olduğunu göstermektedir. Taşımacılık amacıyla da ilk defa Sümerlerin milattan önce üç binlerde geliştirdiği kağnılar ile kullanıldığı biliniyor. İki tekerlekli savaş arabalarının ise yine Sümerler tarafından milattan önce iki bin sekiz yüzlerde geliştirildiği tahmin ediliyor. İlk kağnı ve arabanın ise sığır veya merkep ile çekildiği biliniyor. Tekerleğe sahip olan dört tekerlekli arabaların ise milattan önce iki bin beş yüzlerde yapıldığı düşünülmektedir. Düz keresteden yapılan bu yardımcılara ek olarak bugün at arabalarında kullanılan tekerlek parmağının milattan önce iki binlerde icat edildiği bilinmektedir. Tarihçilerden İngiliz McCurdy'ye göre tekerleğin temeli tomar adı verilen silindir halde hazırlanmış kağıt veya deri malzemelerdendir. Bu fikri yapılan kazı çalışmaları doğrulamıştır. Sümerler kağnıyı geliştirip savaş arabasına dönüştürmüş, sığır yerine atları kullanmıştır. Bu sayede hız avantajını yakalamışlardır. Milattan önce iki bin beş yüzde dört tekerlekli ve iki atla çekilen savaş arabalarını icat etmişlerdir. Arabaların ağırlık sorunu ise milattan önce iki binlerde parmaklı tekerleğin icadı ile çözüme kavuşturulmuştur. Asurlular milattan önce bin yılında sürücünün kullandığı ve iki savaşçıyı çeken çift at ile hazırlanmış arabaları sayesinde dünyaya egemen olmuşlardır. Kısacası tekerlekler dünyanın kaderini değiştirmiş ve tüm dengeleri yeniden oynatmıştır. on sekizinci yüzyılda kauçuk Avrupa'ya ulaştı ve lastik kaplamalı tekerleklerin üretimine imkan sağlandı. Havasız lastik yastıklı tekerlekler ilk olarak bin sekiz yüz seksen birde Londra'da taksilerde kullanılmaya başlandı. Havalı lastikli tekerlekler bin sekiz yüz kırk beş yılında icat edilmiş olmasına rağmen bisikletlerin yaygınlaşmasına kadar yaklaşık yarım yüzyıl popüler olamadı. bin sekiz yüz seksen sekizde İskoç veteriner John Boyd Dunlop havalı bisiklet tekerleklerinin patentini aldı. Daha sonra kaymayı önlemek üzere kanvas üzerine kauçuk parçalar yapıştırmış ve bu lastikleri bir bisiklete denemiştir. Sonuçlar başarılı olmuş ve pnömatik lastiklerin temeli atılmıştır. Welch tarafından bin sekiz yüz doksan bir yılında icat edilen boncuk telli lastik tarihte önemli bir dönüm noktası olmuştur. Aynı yıl Michelin kardeşler elle takıp sökülebilen lastiklerin patentini almıştır. bin dokuz yüz dört yılında Firestone ve Goodyear Tire Company düz yanlı boncuk lastikler geliştirmiştir. Bu videomuzda tekerleğin icadı ile ilgili bilgiler vermeye çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni icat videolarıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.